Öncelikle merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle nasıl video yükleneceğini göstereceğim. İlk önce YouTube'a girmeniz lazım. Bu YouTube'a girdikten sonra ama kanalınız olması lazım. Mesela şuradan hemen ben kendim için göstereyim. Şifreniz olması lazım. Bir dakika, ha. Şurada işte bak kanalımın adı bu e-posta. Böyle. Şimdi bunu yükle, şurada hesap açtıktan sonra zaten burada yükle gelecek arkadaşlar. Şurada yüklenecek dosyaları seçin deyin arkadaşlar. Şuradan masaüstü veya siz de başka bir yerde yapabilirsiniz. İstediğiniz yerde olabilir. Şöyle ben mesela bu video diyelim. Bu videoyu şu yükledikten sonra aç diyeceksiniz. O yüklemeye başlayacak ama ben şurada zaten gösterebilsem göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben şurada videomu yüklüyorum arkadaşlar. Bu kadar çok kolay bir şey. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.